Gündüzler Belediyesi'yleyiz bu hafta. Hazırlık dönemini çok iyi geçirdiniz. Bu maç ilk yarı adeta bir şok yaşadınız. 5-2 geriye düştüğünüz maçı 8-7 galibiyeti sonuçlandırdınız. Neler söylemek istersiniz maç hakkında?
Yani karşı takım gerçekten çok güçlüydü. Bizden yaş olarak da gençlerdi. İlk yarıda biraz tabii takımda kopukluk yaşadık ama ikinci yarıda kendimizi topladık. Serkan kardeşimizi ileri aldık. Daha da etkili olduk. Serkan kardeşim konuşsun.
Valla ben mutluyum abi. Takımımı öne geçirdim. 3 puan aldım takımım için. Daha ilk kez bir lig maçına katılıyorum halı sahada. Takım için elimden geleni yaptım. İnşallah da devam edip elimden geleni yapmaya devam edeceğim 3'er puanlar için.
Yani
Herkesin ayağına sağlık diliyorum.
buradan Gündüzler Belediyesi gençlerin de maçlara gelsinler. Belediyemizin adına bize destekte bulunsunlar. Buradan bütün depremzedelere de başsağlığı diliyorum.
Aynen öyle. Geçmiş olsun.
Yaralılara da acil şifalar olsun. Sevgi ve saygılarıma koordinatörümüz Mehmet Metin'e de buradan çok teşekkürler ediyorum. Böyle bir bize Pasliga adına organizatörlük yaptığı için buradan çok sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.